Salam dostlar, bugün sizin üçün PUBG Mobile TikTok videolarını çəkirəm. Gəlin izləyək. Buna 50 bin like gələrsə sizin üçün davamını gətirəcəm. Gəlin baxaq. <laughs> Arkadaşlar bu bir mənası. Bu gözəl sayılır dostlar. Abi orada necə çıxırlar onu da yorumlara yazarsınız. <laughs> Bu çok güzel. Partlatıyor. Oha. Arkadaşlar güzel çekmiş. Oo. Bu arada Türk kardeşlerimize selamlar olsun. Oo. <laughs> Arkadaşlar ben niye o dans etmeler gelmiyor onu da yorumlara yazarsınız. Ben şu anda PUBG Mobile'ye yeni başladım. Ha? Ne diyor? Lan? Oynayarak adam vurdu. Gördünüz mü arkadaşlar? Oo. Güzel vurdu. Ama arkadaşlar onlar bana niye çıkmıyor onu da yorumlarda belirtirsiniz. Bak. Oo. Kışmadı bende de bu geldi arkadaşlar. Şu anda oynayacağım sizin için. <laughs> Kaçtı lan? Ha vuruyor. Arkadaşlar ne vurdu? Arkadaşlar ne vurdu? Ayda ne şeydi? <laughs> Ne oluyor? O. <laughs> Oo, bu için çok uğraşmışlar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Tamam. Buggy arabası. O. Ha? O içeride. Oo. Oo.
Güzel arkadaşlar. Bir beğeni gelsin. Aa, bir animasyonla karşılaştık. Animasyon. Oha, Joker. <laughs> Kafadan indirdi adamı. Aa, bu indirmiş. AVM. Aha. Arkadaşlar. <laughs> Sizin için başka videolarda sizin için dostlar başka videolarda çekeceğim. Bak. Arkadaşlar ondan bana çıkmıyor gördüğünüz gibi eğilmelerden. Ona bir de yorumlara yazarsınız. Oo. Lootlara bak. Ama bir animasyonla karşılaştık yine dostlar. Oh. Güzel animasyonmuş. Oh. Güzelmiş. Arkadaşlar bu da sonuncu galiba. Bak o varmış. Arkadaşlar sizin için bir belirti de diyorum. Buna 30 bin like gelirse PUBG Mobile çekiyorum. Ama like atmıyorsun arkadaşlar. Bu nasıl? Bakıyorsunuz, görüyorum videomda 60 bakırsınız. Like atmıyorsunuz. Niye? Arkadaşlar. Silahlardan da bana çıkmıyorlar. Adama bak arkadaş. O arabaya bakın. Of. Of. Bu bana çıksa o motosiklete bakın. Bakın onlara dostlar. iPhone'u varmış. Arkadaşlar bu yer yok lan bizde. Bu nasıl bir yer? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada. Ben hiç böyle arkadaşlar bomba. Sağ olun dostlar. Ben de burada video bitiriyorum. Sağ olun.